Esnafla şurada orta bir toplantı yapıldı. Başkan ve pazar esnafı. Çok bir çaresizlik ve sıkıntı bir dönemi yaşıyoruz. Destek istendi. İdare sistemden, işte esnafa kolaylık. Büyükşehir Belediyesi'nin o yaptığı o çirkinliği hiç unutmayacağım. Size erzak yollayayım evinize. O var ya benim içim var öyle bir ukde. Mustafa Demir'e özellikle söylüyorum. Yani içimi acıttım be. Yani tek benim değil. Burası çaresizlik diye bir kavram değil de. Yani biz size erzak yollayalım falan. Bir dakika ya, bize erzak yollamadan önce erzak ihtiyacı olan insanlara bir yolla önce. Biz o amaçla bu yabancılar pazarındaki başkan ve esnaf o şekilde sana yaklaşmadı ki. Bir çözüm oluyor olaya yani. O hal içimdedir. Ama Mustafa Demir inşallah bu yaşamı bunu yaşatır ona. Bu kadar güzel esnafı o çok rencide etti, bizi çok üzdü. Yani o söyleyecek şey değildi veya ya da şaşkınlıkça olacak bir şey değildi. Senden destek istiyoruz, biz size erzak yollayalım. Nasıl ya? Ama yapma be. Ama yaşayacak. Çünkü inancıma göre, dinimdeki inanca göre bazı söylenen şeyler Cenab-ı Allah onu yaşatmadan canını almıyor. Onu yaşayacağına da inanıyorum. O bizim içimizdeki esnafların birçoğumuz esnafı değil, esnafı içine o böyle derin bir oturdu içimize. Biraz idareciler sisteminde konuşmalara biraz dikkat etsinler. Özellikle esnafa. Esnafın durumu, psikolojik durumu çok çok kötü. Ufacık bir şeyde hiddetleniyor, şiddetleniyorlar. Onu indirgemeye çalışıyoruz. Biz konuşurken bile birbirimize o kadar dikkatli yaklaşıyoruz ki özellikle müşteriye de karşı. Ama bunu lütfen kesmeyin. Mustafa Demir'e bunu iletin. Kalbimizi acıttı.